Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hypixel'de Bedwars oynamaya çalışacağız. Videomuza hoş geldiniz.
Yok amına.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Skinimi de beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın videoyu. Çünkü skinim çok güzel, bakın. Yeni yaptım skin. Fena fena.
Senin kafanı sikeyim.
Üstünde panda şeyleri var, gösterebilsem. Kafasında bir tane panda şeysi var da gösteremiyorum. Neyse. O zaman hadi dilerseniz ilk partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayız. Şöyle hızlıca arkamızdan topluyorum şeyi, fırınımı ve adamın gelmesini bekliyorum. Adam bu ihtimal bana gelecek çünkü. Aynen geliyor. Ben şöyle adama doğru bir gideyim bakayım arkadaşlar. Ulan! Ananı, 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 ananı. Ne yaptık lan biz öyle? Şöyle bir ne yapıyoruz şimdi? Bu adamın tepesine atlarsak adam bizi büyük ihtimal kesecek.
Senin kafanı sikeyim.
Alo kanka, kesme bizi, tamam mı? Takım takım takım.
Yok amına.
Aynen takım aynen. Bye bye. Bye bye. Kır.
Senin kafanı sikeyim.
Kaç. Tamam. Gel bakalım ki tekrardan doğdu. Nereye gidiyorsun? Aa, ölme, ölme, sakın ölme. Sakın, sakın. Oh tamam, ölmedik.
Yok amına.
Hayır, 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 lütfen.
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
Ne diyor? Ha. Ananı. Burada su kovası geri alınıyormuş aga. Ya. Kestim, yes.
Yok amına.
Evet, yatak kırıldı. Çok güzel ya.
Senin kafanı sikeyim.
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
Evet millet, ikinci partta karşınızdayız. Şimdi şöyle hızlıca 12 tane demir yapıyorum ve yan tarafa araşıyorum. Yan tarafın yatağı var. Hadi gidelim o zaman.
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
CraftRise'de olsaydık şu anda var ya. Ne güzel oyunumuzu oynardık, adamları ellerdik ama burada öyle olmuyor işte. Burada lag var, lag. Çok güzel açıkladım. Evet, gerçekten çok güzel açıkladım. Yukarıdaki şey ne ya? Hadi bakalım.
Hayır, hayır kesme. Kesemezsin. Böyle kesemezsin işte. Beni böyle kesemezsin.
Senin kafanı sikeyim.
Hayır gelme, gelme, gelme. Kaç, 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 kaç. Hayır.
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar bol editli kısa videolar mı istersiniz yoksa az editli uzun videolar mı istersiniz? Ben az editli uzun videolardan yanayım. Bence az editli bir uzun video. Ama bu video çok editli olacak.
Yok amına.
Gel gel gel, bir şey olmayacak ki. Sen gene öleceksin. Ölen ben oldum.
Yok amına.
Vay vay. Buradan kırmaya başlayalım. Kır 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 kır. Oğlum bu adam ne yapmış böyle? Kaç. Hayır hayır. Öldürme öldürme öldürme. Allah'ını seviyorsan <laughs> öldürme ya. Oğlum bütün maç bu adamla uğraşılır mı ya?
Senin kafanı sikeyim.
Bir de vuruyor.
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
Bay bay. Yatağımı kırdı ama o benim.
Yok amına.
Ha neyse olsun ya. Yatak da çok önemli ya ondan yani. Demir kılıç, demir kılıç, demir kılıç, demir kılıç, demir.
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
Evet, üçüncü partımız olan son partta karşınızdayız.
Yok amına.
Aga bu kadar yükselmeye gerek yoktu bence yani. Lan! Puuu, ben nasıl düştüm ya?
Senin kafanı sikeyim.
Aga sen o kadar yükseğe çıktın, şimdi sen oradan düşmeyeceksin mi? Aga ben şuradan çıkayım hadi, adam şuraya gideyim bir saniye. Mal makrosundan kıramıyor bak. Deli makrosundan kıramıyor. <laughs>
Yok amına.
Adam makrosundan yatağı kıramıyor. Yani sen zararlı olacaksın şu an. Öyle söyleyeyim yani. Lan suyu koydu, ağzını kırayım, niye su koyuyor mal? Gerizekalı ya. Gel gel. Gel gel. Gerizekalının bedeli. Gerizekalı olmanın bedelini çekiyorsun. Ve bana sevmiyorsun. Ne yapıyorsun oğlum ya? Adama ben fazla vurdum. Adam da ölmedi ya.
Senin kafanı sikeyim.
Hop hop hop, tamam. Thank you, thank you, thank you beni buraya uçurduğun için. <laughs> Oy, ne oldu, ne oldu bebek?
Senin kafanı sikeyim.
Ne oldu, ağzını kırdım? Ne oldu, ne oldu gerizekalı ahmak bebek? Ne oldu ama adama fena şey yaptık ha. Adama fena hakaret ettik. Sen beni orada sanıyorsun ama ben buradayım. Ne yapıyorsun? Ha kendin aşağı düştün işte. Kır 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 kır, hadi kır. Ya kıramayız ki. Kıramayız ki. Kıramayız. Boşuna uğraşmayalım. Kıramayız.
Bak ben adama daha fazla vuruyorum ama adam ölmüyor. Anladın? Böyle bir lag yani. Adam suya tutunmuş, neyse. Tutunsun bakayım, o çok tutunacak daha. Bak onu nasıl keseceğiz bakın. Hop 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 hop, tamam. Tamam. Tepeme atlayacak aynen. Kes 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 kes. Adamı kestik, tamam. Hey, hop. Kır. Tamam, kırdık sonuçta değil mi? Kırdık yani. Lan. Lan. Lag lag lag. Lag oluyor lag. Lan ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hayır ya. <laughs>
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
Bye bye.